Lan nasıl oldu bu iş? Yemin olsun var ya aklım sırrım ermiyor ya. O kadar kolay mıymış ya bu işler?
Kolay tabii. Kolay. Benden habersiz hisse satarsan böyle olur. Ya ben sana demedim mi? Bu hisseleri biri elinde toplarsa şirketi ele geçirir dedim ya. Hepsi senin yüzünden.
Lan yeter üstüme gelmeyin ya. Ben ne bileyim Faysal'ın böyle bir dümen çevireceğini. Ben iyi bir şey olur diye zannettim ya.
Ha, iyi olur. İyi oldu işte. Bak, rahatladın mı? Ya senin hesapsız kitapsız işleri yüzünden şirketimizden olduk be.
Ne yapıyorsun lan öyle? Suratıma atar gibi. Ben senin abinim. Kendine gel.
Senin gibi abi olmaz olsun. Bir yapmadığın bu kalmıştı zaten.
Yeter. Kesin artık. Cemal kadar biz de hatalıyız oğlum. Hepimiz ikna olduk. İşimize gelene inandık.
Vallahi Ali abi benim bir hatam yok. Zaten bana soru soran yok ki, benim söz hakkım yok. Abimle babam şuraya imzala dedi, mecbur imzaladım. Hayır imzalamazsam dayak yeme riskim de var.
Şimdi pis yemin olsun ağzının ortasına gömeceğim şimdi ha.
Şuna bak ya. Yıllardır tırnaklarımıza kazıyıp büyüttüğümüz şirketimizi adam gelip elimizden aldı ya.
Ya dur sen de bir ya, dur. Şirketin tamamını kaybetmedik. Bizim de payımız var hala.
Cemal abi, bundan sonra kararları Faysal verecek biliyorsun değil mi?
Ali yeter artık. Olan oldu. Şimdi kavga etme zamanı değil. Kenetlenme zamanı. Faysal'ın ekmeğine yağ sürmeyelim. Bizi birbirimize düşürmesine izin vermeyelim. İşte o zaman senin dediğin olur. O zaman bu adam elimizdeki her şeyi alır.
Tamam baba. Kusura bakma.
Safiye.
Safiye mi arıyor? Allah Allah. Beni aradı ulaşamadı da senden mi arıyor bakayım? Yok aramamış.
Efendim kızım.
Babacığım, öncelikle ellinci evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun. Daha nice sağlıklı, huzurlu, mutlu elli yıllara inşallah.
Sağ ol kızım, hep beraber.
Babam, bu gece evlilik yıl dönümünüzü hep beraber kutlayacağız canım. Ama bak sen hiç merak etme. Gerek sofra düzeniyle, gerek sunumuyla, gerekse menüsüyle size en lüks lokantaları bile aratmayacağım.
Tamam kızım.
Baba. Ali'ye söyle. Onlar da gelsinler, onlar da davetliler. Yani biz onların evine giremiyor olsak da Allah'a şükür bizim kapımız herkeslere açık. Alsın eşini, gelsin.
Tamam kızım, söylerim.
Tamam babam, çok sağ ol.
Ne diyor ya?
Bugün annenizle benim evlilik yıl dönümümüz ya. Bu gece hep beraber kutlayalım diyor.
Oo, şuna bak ya. Bizim canımız burnumuza gelmiş. Bunlar hala kutlama eğlenti derdinde. İyi, kadehimizi de Faysal'ın bizi silkelemesine kaldırırız artık. Tamam baba tamam, ben aramışım Safiye'yi iptal ettirim ya.
Yok olmaz olmaz. Kız heyecanla hazırlığa girişmiş. Hem böyle bir günde annenizi mahzun edemem.
Onlara söylemeyecek miyiz baba?
Bu gece olmaz. Ben yarın uygun bir dille söylerim.
Tamam baba tamam, sen nasıl istiyorsan.
Ben de bizim avukatla bir konuşayım.
Hiç umut var mı Ali abi?
Yani umudum yok ama yine de yapılacak bir şey var mı diye bir sorayım.
Tamam oğlum, konuş bakalım. Ali, bu gece seni de bekliyoruz. Mavi'yi al gel.
Tamam baba, geliriz.
Ya benim aklım karıştı ya. Şimdi benim patronum kim? Faysal mı? Maaşı ondan mı alacağım?
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Lan dünya batmış, ördek hala yüzmesine bakıyor. Lan senin tek derdin bu mu?
Ya yok ya. Maaşımı da mı sormayayım? Zaten payıma el koydunuz, kuş kadar maaş veriyorsunuz.
Lan başlatma şimdi bu işinden ya, Allah Allah.
Ya kesin şunu. Ben size ne dedim? Birbirinize düşmeyeceksiniz. Kimse hırsını bir başkasından çıkarmayacak.
Tamam baba, affedersin.
Affedersin babacığım.